Şimdi Meksika'da Merida Açık Kadınlar Tenis Turnuvası düzenlendi ve sen orada şampiyon oldun.
Evet.
Ve aslında tabii daha önce yine Çağla Büyükakçay'da şampiyonluk kazandırmıştı bize, hepimize aslında. Siz kazanırken sanki hep beraber kazanıyormuşuz gibi oluyor.
Evet.
Ama senin tabii şöyle bir şey oldu ki en yüksek farkla yendin setlerde, onu biliyorum. Ve şimdi de ilk yüze merhaba dedin. Dünya kadın tenisçileri arasında ilk yüzün arasına ismini yazdırdın. Şimdi sen bize anlat bakalım. Önce Merida'dan başlayalım. Neler oldu, sonra geriye doğru gidelim.
Merida aslında benim yanlışlıkla gittiğim bir turnuva. Yani şöyle oldu, ben Tokyo'daydım. Ben ilk Çin'e uçtum. 2 ay önceden başlıyorum.
Tamam.
İki seçenek oluyor genelde. Ya işte Asya turunu oynuyorsun ya da Güney Amerika turunu oynuyorsun. Hani biraz daha geç başlıyor Asya turundan. Ben Asya turunu tercih ettim.
Tamam.
İlk Çin'e gittim. Pekin'e. Sonra oradan İstanbul'a döndüm.
Tamam.
Sonra oradan Osaka'ya gittim, Japonya'ya. Osaka'dan Tokyo'ya geçtim. Normalde Tokyo'dan sonra Hong Kong'da bir turnuva vardı. Ben ona katılım yapmayı unuttum.
Aa.
Evet. Sonra ama aynı hafta Merida'ya katılım yapmışım ben. Ve ben bu haftalar arasında aslında şöyle diye düşünüyorum. Tokyo'dan sonra birkaç hafta var arada. Sonra ben Merida'ya gideceğim diye düşünüyorum. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Direkt hemen ondan sonraki hafta yani bir arada hiç zaman yok.
Ah.
Sonra ben Osaka ile Tokyo bittikten sonra işte Tokyo bitti. Dedik hani gitsek mi gitmesek mi diye konuşuyoruz. Çünkü çok uzun bir seyahat. Ben işte Tokyo'dan İstanbul'a uçtum. İstanbul'dan Miami'ye uçtum. Miami'den Merida'ya uçtum. Uçaklar arasında da 7-8 saat falan gittiğim yerde kaldım.
Of.
O yüzden aslında Merida biraz hiç yani planda olmayan, yani yanlışlıkla gidilen bir turnuva oldu.
Ve yorgun ve yeterince aslında bedenen hazırsın antrenman olarak da kafa olarak hazır olmadığın bir şey.
Evet. Kafa olarak bir de işte hava şartları çok farklıydı. Çok böyle nemli bir havası vardı Meksika'nın.
Hmm.
Bir de böyle tatil yerine gittik hani çok sıcak bir yerde. Çok basık bir havası vardı. Tabii Tokyo'dan sonra biraz o şok, vücuduma şok etkisi yarattı.
Şok etkisi yarattı.
Bir tam günüm vardı maçtan önce, böyle bütün bir günüm vardı. O gün işte sabah antrenman yaptım, hafif geçirdim falan. Sonra işte ilk maçımı oynadım. İlk maçımda böyle çok yorgunum yani. İşte tenis antrenörüm yok şu an benim.
Aa.
Evet, mental ve yani fitness ve mental antrenörüm olan Mehmet Hoca ile gittim oraya da.
İşte ona dönüp dedim ki artık hani çok yorgunum. Hani nasıl olacak bilmiyorum dedim. İşte o da hani bir şey demedi, hani puan puan devam etmeye çalışayım ben hani ufak ufak diye düşündüm. Öyle devam ettim. İlk maçımı kazandım.
Tamam.
Sonra bir gün ara vardı. Bir gün o arada işte antrenman yaptım. Sonra bir sonraki maçımı oynadım. Bir sonraki maçımda yağmur yağdı. Gece geç saatlere kadar beklemek zorunda kaldık ama bu nasıl benim için böyleyse rakibim için de aynısı geçerli.
Tabii ki.
Sonra işte maç 3-0'dı. 3-1 oldu. Yağmur yağdı. Biz durduk. Bir sonraki güne 3-0 ben öndeydim.
3-0 rakibin sen öndesin. Tamam.
3-1 oldu. Durduk. Bir sonraki güne ertelendi maç. Sonra kız 4-3 öne geçti.
Ha!
Evet. <chuckles> Evet. Sonra ben tabii biraz hani aslında çok olmadım.
Demoralize oldun.
Dedim hani tamam sakin sakin ben devam edeyim. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım. Her maça çıkarken dedim ki ben fiziksel olarak kendimi iyi hissetmiyordum. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım. Yani gerisine karışmayacağım. Ne oluyorsa olacak zaten diye düşündüm. Hayırlı olan olsun hakkımda. Gerisine karışmayayım. Bu kafayla girdim maça. Böyle oynuyorum maçı. O maçı da kazandım. Çeyrek finalde Meksikalı turnuvanın bir numaralı seri başıyla oynuyorum. Dünya 60 küsur numarası sanırım. Çıldırıyor taraftarlar. Yani seyirciler işte ben hata yapıyorum, bağırıyorlar, çağırıyorlar.
Ah!
Zaten bir tane fotoğrafım var. Bağırıyorum böyle come on diye. O fotoğraf o maçın sonunda çekilmiş bir fotoğraf. Artık o kadar dolmuşum ki kazanınca öyle bir tepki vermişim.
Kıyamam.
O maçı kazandım. Bence turnuvanın en zor maçı oydu. Son set kazandım. Sonra yağmurdan dolayı yarı final maçımı oynayamadım ve yarı finalle finali aynı gün oynamak zorunda kaldım.
Ne diyorsun?
Evet. Ama rakibim de yarı finale oynadı o gün. Ama rakibimin sadece şöyle bir artısı vardı. Ben bütün maçı o gün oynadım. Rakibim son setin 4 game'ini o gün oynadı.
Ah ya.
Yani o bir önceki gün, aynen o bir önceki gün ilk set bitmişti.
Onun da bir önceki gün ertelenen maçını tamamladı yarı finalde. Tamam.
Hani ikinci set ya da üçüncü set, ikinci set de bitmişti.
Hımm.
Üçüncü setin başları ortaları gibi bir yerlerdeydiler.
Tamam.
İşte ben yarı final maçında fenalaştım zaten. Doktor geldi. İşte çeyrek finalde kötü oldum ilk ama yarı finalde artık böyle gözüm karardı. Yani net görüyordum önümü ama etrafı tamamen blurlu ve işte böyle yıldızlar falan görüyordum.
Hımm. Hareli.
İşte sonra doktor tansiyonumun yükseldiğini söyledi. Ve kalp atışında biraz ritimsizlik var dedi.
Hımm.
Bunlar yorgunluktan olabilir dedi bana. Çünkü ben hiç anlamadığım için ben de tamam tamam dedim.
Sonra ben devam etmek istediğimi söyledim.
Hımm.
Bırakmak istemediğimi söyledim. Onlar da tamam dedi. İşte başımdan soğuk su döktüler. İşte şekerli içecek verdiler. Hani kendime geleyim diye. Daha iyi hissettim. Yarı final maçını öyle atlattım. Sonra arada bir 5 saat vardı. Uyudum. Yemek yedim ilk. Duş aldım. Uyudum bir saat. Sonra maça hazırlandım. Sonra final maçını oynadım.
Şimdi tabii bu anlattıkların çok büyük mücadeleler, yani saatler süren maçlar, bir de sağlığın birazcık sekteye uğramış yorgunluktan ve tabii ki stresten. Son maça geldik. Duygusunu yaşayabildin mi yani bu kadar yorgunluğa, habire kendini motive ediyorsun, elinden geleni yap, akışa bırak. Evet de hani orada da çok büyük bir şey oluyor. Ne hissediyorsun bunlarla birlikte? Çok karmakarışık bir şey olmalı.
Evet, yani final maçına çıkarken artık hani son böyle hani vücudumda kalan son enerjiyi vereceğimin farkındaydım.
Ah kıyamam.
Hani o hafta biraz öyleydi. Hep böyle hani biraz daha Zeynep, hadi biraz daha dayan, biraz daha hani diye diye gittiğim bir haftaydı aslında benim için. Final maçıma çıkarken bence en büyük etkenlerden biri rakibimin oyununu iyi anladım. Yani eksikliklerini, artılarını, iyi yanlarını değildi.
Ha. Tahlil ettin. Bildiğin bir oyuncu muydu? Ha.
Ama maçlarını izledim.
Tamam.
İşte bu oyuncuların işte YouTube'da ya da WTA TV'de maçları oluyor.
Tamam.
Onlara girdim, izledim biraz. Biraz işte o yanımdaki antrenörüm de hani o maçlara baktı. Bir de İstanbul'dan Enka işte spor kulübünün oyuncusuyum ben. Oranın baş antrenörü de biraz birkaç, o da izledi, o da birkaç bana geri bildirim verdi.
Hı hı.
İşte bunları biraz iyi yaptık bence o maçta.
Çok iyi.
Ve ben çok o maçta hiç sonuçtan bağımsız oynadığım bir maçtı benim bence.
Evet, bunu hep söylüyorsun genel olarak.
Çok.
Hani sonuç önemli değildi, elimden geleni yapıp akışa bıraktım hep.
Hı hı.
Bu değişik kilit bir cümle senin için bence bu turnuvada.
Evet. Yani sonuca çok odaklanınca bence süreçte ne yaptığının çok farkına varamıyorsun.
Doğru, haklısın.
O yüzden hep böyle ya aslında bu da yani ben bunu diyorum ama her zaman yapamıyorum tabii ki.
Evet.
Ve bunu demek için işte 6 yıldır mental bir çalışma yapıyorum. Hani artık neyin işime yarıyor, neyi işime yaramıyor. Hani neyi alıp evet ben bunları alıp devam edeceğim.
Hı hı.
Bunları bırakmam gerekiyor. Aslında bu bir 6 yıllık bir süreçte hani bunlara karar verdim ve hala da karar vermeye çalışıyorum bazı şeylere. O yüzden yani büyük bir emek var orada ve sonunda tabii ki bu maç mesela onun böyle gerçekten meyvesini yediğim bir maç oldu.
Tabii. Evet.
Final maçı özellikle. Çok sakin kaldım. Yani maçın içindeydim. İlk puandan son puana kadar bence. Yani fiziksel olarak da aynı şekilde zihin, mental olarak da zaten hani şey denir, Vücut beynin uzantısıdır.
Mental olarak.
Hani beynine hükmedebiliyorsan vücuduna da hükmedebilirsin. Biraz bu hafta genel olarak benim için öyle geçti.
Yorgunluğu avantaja çevirmişsin aslında zihinle gibi aldım ben meseleyi.
Evet, bence de kesinlikle.
Ve dolayısıyla aslında hep böyle hayattan yorgunuz, koşturmalardan yorgunuz, hep bir yorgunuz. Bende de vardır. Yorgunum derim bazen çok böyle ama şimdi mesela bu söylediğini şey düşünüyorum. Hayır, yorgun olabilirsin tabii ki ama bu senin günlük performanslarını, gün içindeki o yaşadığın anları yaşamana müsaade etmiyor. Sürekli aynı şeyi temcit pilavı gibi söylemek. Yorgunum, bedenim yorgun, uçakla geldim. Mesela bunu yapabilirdin yani. 3 tane uçağa bindim, aralarda bekledim, çok yorgunum, zaten tansiyonum düştü, ben bırakıyorum, yapamayacağım. Hani bu aslında hepimize, çoğunluğumuza daha kolay bir seçenek.
Evet.
Burada mentorum var diyorsun. Peki antrenman yapıyorum diyorsun. Kimle yapıyorsun antrenmanı? Antrenörün yoksa?
Şu an antrenörüm yok.
Neden?
Antrenörüm var. Antrenör yani bir antrenörüm vardı. Onunla artık çalışmıyoruz. Bundan 6 ay falan oluyor mu bilmiyorum yani şu an yanlış da söylüyor olabilirim.
Hı hı.
Bir süredir çalışmıyorum. Ya Enka'da antrenmanlarıma devam ediyorum.
Hı hı.
Enka'da işte Bora Hoca genelde bana antrenman yaptırıyor. Ama işte tabii ki normalde şu an bir antrenör arayışım var.
Evet.
Antrenör bulmaya çalışıyorum.
Peki uluslararası platformda bu başarıyı daha da ileri taşıman için Türkiye'de iyi bir tenis antrenörü var mı?
Yani Türkiye'de iyi tenis antrenörlerimiz var.
Hı hı.
Fakat seyahat antrenörü çok fazla yok Türkiye'de.
Evet. Evet, yani seninle gezmesi gerekiyor anlıyorum birinin.
Evet, yani iyi antrenörlerimiz var, onda hiç şüphe yok. Fakat seyahat anlamında antrenör yani total antrenörleri seyahat antrenörü olarak eleyince çok az antrenör kalmış oluyor.
Hmm.
Gerçekten ciddi az. O yüzden çok fazla seçenek de olmuyor aslında.
Evet.
Yani ben şu an yurt dışından kişilerle iletişime geçmeye çalışıyorum. Tabii onun da zor tarafları oluyor. Başka bir yerde olduğu için işte zaten turnuvaya gidiyoruz.
Tabii.
Döndüğümüzde İstanbul'a gelmeye okey olması gerekiyor yani.
Tabii.
Ya da benim onun yanına gitmem gerekiyor antrenman yapmak için. O da biraz komplike bir olay ama işte çözmeye çalışıyoruz. Yani işte umuyorum en yakın zamanda bir antrenörle çalışmaya başlayıp o şekilde yeni sezona girerim.
Evet. Şimdi katıldığın müsabakada, yani Merida Açık Kadınlar Tenis Turnuvası'nda şampiyon oldun ve işte Kadınlar Tenis Turnuvası sıralamasında ilk yüze girdin. Şimdi ne oluyor? Bir de şimdi diyorsun ya bir hafta orada, bir hafta orada, bir hafta orada. Bu 52 hafta olan bir şey mi? Eğer öyleyse sen şimdi niye buradasın? Antrenörün olmadan bu nereye kadar böyle gider? Bir sürü soru var aklımda. Şimdilik bu kadarını sormuş olayım. Devamını soracağım.
<chuckles> Şöyle, 52 hafta tur var. İstiyorsanız yılın her haftası turnuva oynayabilirsiniz.
Ha. Oo.
Yani o tamamen oyuncuya bağlı. Sen kendin ne zaman antrenman yapmak istiyorsan, ne zaman turnuva oynamak istiyorsan ona tamamen oyuncu kendi yani takımıyla karar veriyor. Benim şu an off sezon dediğimiz dönemdeyim ben.
Neden?
Şöyle çünkü işte fiziksel olarak ve mental olarak çok yorulduğum bir süreci geride bıraktım ve işte sağlık olarak birkaç sıkıntı yaşadım. O yüzden Merida'dan döndükten sonra biraz dinlendim. Sonra antrenmanlarıma başladım.
Hı.
Şu an antrenman yapıyorum. Yoğun antrenman, yani yükleme yapılan antrenman.
Anladım.
Çünkü sezon yılın içinde işte büyük turnuvalar, Avustralya açık. Şu an Avustralya açığa hazırlanıyorum aslında ben.
Sen Avustralya Açık Tenis Turnuvası'na gideceksin şimdi.
Evet, işte Aralık sonu gibi oraya gideceğim inşallah.
Tamam.
Orada hani oraya hazırlanıyorum aslında şu an.
Peki o zaman şöyle bir şey mi oluyor? Herkes istediği gibi bu planlamasını yapabiliyor.
Hı hı. Yani
52 haftanın 52'sinde de yarışan var mı mesela?
ya ben hiç şahit olmadım <chuckles> ama yani 47'yi gördüm mesela.
Ha.
47 hafta. 48'i de gördüm sanırım.
Aslında Zeynep düşününce bu da bir nevi antrenman değil mi? Yani bu da bir yaşam biçimi mi acaba bir tenisçi için? Aldım çantamı, her hafta bir ülkedeyim. Orada değişik oyuncularla karşılıklı maçlarıma çıkıyorum. Aralarda da yurt dışında daha mı kolay antrenman yapacak birini bulmak mesela?
Yani aslında bunun için çok büyük bir maddi imkan lazım.
Tabii.
Yani her hafta başka bir yerde olmak istiyorsan.
Evet. Evet.
Ben daha hiç 52 hafta, 52 haftanın 52'si bir yerde olanı görmedim. Hani öyle bir şey yok bence de zaten.
Olamaz, imkansız.
Ama işte çok turnuva oynayanlar var. Biraz daha az turnuva oynayanlar var. Aslında ilk işte bu Grand Slam, ilk yüze girmenin en güzel taraf yanlarından biri Grand Slam'lerde işte bu dediğimiz 4 büyük turnuvada ana tablo oynayabiliyor olmak.
Sen şimdi Wimbledon'da da mı oynayabileceksin?
İşte o zamana kadar puanlarım var bu yıl kazandım.
Ha.
Onları koruyabilirsem ya da üstüne katabilirsem evet. O ona bağlı biraz.
Hı hı.
Ama Avustralya açıkta şu an ana tablo gözüküyorum.
Çok iyi.
Yani şu anki sıralamamla. Umuyorum hani öyle de kalır.
Gittiğinde ha değişme ihtimali var.
Ya şöyle değişme ihtimali çok ufak bir ihtimal.
Hı.
Çok minimal bir ihtimal var ama yani her zaman hiçbir zaman belli.
İhtimal ihtimaldir.
Aynen o.
Avustralya'ya gittiğinde ne oluyor? Gidiyorsun, bir maç yapıyorsun. Kazandıysan devam ediyorsun. Kazanmazsan dönüyorsun.
Evet.
Hı.
Yani eleme usulü turnuvalar.
Eleme usulü. Kazandıkça da puan kazanıyorsun.
Aynen öyle.
Peki şimdi bu çok ciddi bir yolculuk. Dediğin gibi bir antrenör bulmak, zaten aslında senin kocaman bir ekiple bu işi yapıyor olman lazım. İşte kıyafetlerinin sponsorlu olması lazım, bir masaj yapan olması lazım, fizyoterapistin olması lazım, evet mental bir koçunun olması lazım, antrenörünün olması lazım falan falan. Yani böyle güzel tatlı bir ekibin olması gerekiyor. Bu yok. Yoktan var ettiğin bir başarı bu senin aslında.
Gene de özellikle bu şampiyonadan sonra, şampiyonluktan sonra daha doğrusu oldu mu yani markalar biz sana destek olalım, neye ihtiyacın var, işte uçak biletlerini biz karşılayalım, bu kadar bizi temsil ediyorsun, şampiyonluklar alıyorsun, biletine bari para ödeme diyen, seni gerçekten gören birileri oldu mu?
Şöyle, bu alan bence bu sponsorluk kısmı Türkiye'de çok çok gelişmesi gereken bir kısım.
Aynen.
Tabii ki de ilgi çok oldu. Yani ilgi, alaka, tebrik çok oldu, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani bunlar da beni çok mutlu etti. Hani gayet güzel.
Ama bir yerden sonra kuru tebrik oluyor bunlar. Yani sen bu yola devam edeceksin, Avustralya'ya gideceksin.
<chuckles>
Uçak biletleri malum zaten öyle bir yerden bir yere gitmek. Bunları kendin mi karşılıyorsun şu anda?
Ya, burada bakanlığın, federasyonun yardımı oluyor ama tabii ki, yani, mesela takımı kapsayacak, işte, mesela şu an antrenörümün olmamasından en basiti, böyle bir şey var.
Tamam. Evet.
Ama, yani, ilgi gördüm. Yani, işte, bazı markalar var tabii ki, hani, Zeynep, hani, bir sponsorluk yapalım, bir işbirliği yapalım diyenler var, hani, gibi.
Ha, anladım. Reklam istiyorlar seninle.
Reklam, işbirliği, yani sponsorluk, yani açıkçası şu an ben döndüğümden beri o kadar, hani, biraz televizyonda, hani, olan, işte, ya da haber kanalları vs. olduğu için ben çok o kısmı takip edemedim.
Tamam. Peki bunu takip eden biri var mı ekipte?
Tabii var, var.
Tamam.
Bir ajansla birlikte de çalışıyorum.
Tamam.
Orada, takip edenler var bunu. Fakat, benim şu an bildiğim, hani, öyle sizin dediğiniz gibi ya Zeynep biz şunu yapalım, bunu yapalım, her şeyi yapalım senin için, böyle bir şey.
Yok.
Hani her şeyi yapalım senin için diyen biri şu an yok. En azından benim bildiğim kadarıyla yok ama dediğim gibi işbirliği ya da hani, bazı sponsorluklar diyenler var. Şu an hâlihazırda olan sponsorlarım var.
Tamam, bu iyi en azından.
İşte kıyafet sponsorum var ama,
Raket sponsorun vardır herhalde diye düşünmek istiyorum.
evet, raket sponsorum var ama işte dediğim gibi bunlar aslında total fotoğrafa baktığımızda işte otel, uçak, işte antrenörün maaşı, fizyoterapistin maaşı, o, bu, şu.
Evet. Evet.
Aslında bunlar, tabii ki de katkı sağlıyor ama işte Türkiye'de bu çok gelişebilecek bir alan aslında.
Yani şöyle de gelişebilecek bir alan, uluslararası platformdasın artık. Ne kadar destek alırsın o kadar ilerleyeceksin ve markalar da o kadar duyulacak. Şimdi Wimbledon'da ya da işte Avustralya Açık'ta ya da herhangi popüler diye nitelendirdiğimiz tenis turnuvalarındaki bütün tenisçilerin koluna taktığı saat bile konuşuluyor yani. Ve hani maçı izleyen birçok insan o saatten almak istiyor, onu takmak istiyor.
Evet.
Ayakkabısı çünkü yakın plan, bütün detaylarınız çekiliyor maç sırasında.
Evet.
Çantasının üstündeki stickerlar, raketleri. Yani şimdi bunun önemini kavrasa aslında sponsorlar müthiş bir reklam.
Evet.
Dünya üzerinde çok büyük bir reklam. Umarım fark edilir.
Umarım.
Çünkü başka türlü bu yol yürünmez. Tenis pahalı bir spor.
Evet, öyle.
Gerçekten hani tenis oynamak istiyorum dediğinizde hani öyle futbol oynamak istiyorum deyip hemen oynayabileceğiniz bir spor maalesef değil.
Evet.
O ulaşılabilirliği biraz daha zor. Futbol, basketbol, voleybol gibi sporlara kıyasla. Ama evet dediğim gibi yani umuyorum hani bu başarı ufak gören vardır, büyük gören vardır ama bir hani kapı açıp bir öncü olur umuyorum hani bu sponsorların, ilginin artmasına.
Hı hı. Umarım.